Merhabalar, bugün insülin direncinde beslenmeden bahsetmek istiyorum. İnsülin direnci olan hastaların en büyük problemlerinden bir tanesi insülinin günlük dalgalanmalarının çok inişli çıkışlı olmasıdır. Dolayısıyla bunu beslenmeyle yönetmek için beslenme düzeninizin insülini minimumda uyaracak, düşük glisemik indeksli, kompleks karbonhidratlardan oluşan bir düzende olması gerekiyor. Başlangıç noktasında günün ilk öğününde protein ağırlıklı bir öğünle başlamak, gününüzün seyrinin daha yumuşak, insülin anlamında daha güvenli geçişler sağlamasını sağlar. Örneğin kahvaltıda tercih edeceğiniz yumurta, peynir, zeytin, ceviz, badem gibi bir öğün, ekmeksiz, meyvesiz bir kahvaltı güne başlamak için doğru bir tercih olacaktır. Sonrasında basit karbonhidratı hiç tüketmediğiniz, kısmen yüksek glisemik indeksli diyebileceğimiz meyveleri lif kaynaklarıyla beraber tükettiğiniz öğünlerle günlük dalgalanmalarınızı rutine alabilirsiniz. Son öğününüzü de sebze, et ağırlıklı bir şekilde tamamlayıp gününüzü kapatabilirsiniz.